سلام دوستان ارجمند، صبح بخیر. حال شما چطور است؟ به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere e, küçük çocuklar için e, kaleme alınmış olan Sincap-ı Kuçulu ve Nini, Küçük Sincap ve Bebek başlıklı bir hikayeyi okumaya çalışacağım. Hikayemize başlamadan önce e, hikayemize geçen bazı kelimeleri e, tasnif ettim. Onları okuyayım. Ardından da hikayemize geçelim. Evet, sırasıyla okuyorum. Aram kerden sakinleştirmek. Ba hubiyu huşi, mutlu bir şekilde. Bozor kerden büyütmek. Ba'dez muddeti, bir süre sonra. Beğel kucak. Beğel kerden kucaklamak. Birun averden çıkarmak, dışarı çıkarmak. Petu battaniye. Tabdaden evirip çevirmek. Hala bütün bunlardan sonra. Hisabi iyice. Hosele-i kesi serreften sabrı tükenmek, canı sıkılmak. Dileş berayı kesi suhten içi sızlamak, yüreği parçalanmak. Rize mize minicik, mini mini. Sersebz yemyeşil. Sabr kerden beklemek, sabretmek. Seda zeden seslenmek, çağırmak. Maman sincabe sevimli anne sincap. Meger yoksa. Nini bebek. Hemişe behar sürekli taze kalan. Henuz yek saat neşode bud ki. Daha bir saat bile geçmeden. Yek def'e bir anda, birdenbire.
Evet değerli arkadaşlar, metinde geçen bazı kelime ve ibareleri okuyup tercümesini vermiş oldum. Şimdi metnimizi okuyup açıklayalım. Yeki but, yeki nebut. Bir varmış, bir yokmuş. Bu masallara veya böyle hikayelere başlarken kullanılan bir tabir. Der cengeli sersebzi hemişe behar. Yani sürekli taze kalan yemyeşil bir ormanda, bakın cengel, sersebz ve hemişe bahar. Üçü de kendi arasında bir tamlama halinde. Hemişe bahar da bir çiçek ismi olmakla beraber burada sürekli taze kalan anlamında. Ruyi yek drahti bozorg, büyük bir ağacın üzerinde, ruyi üzerinde anlamında. Sincabi kuçulu, küçük bir sincap. Ba peder ve madereş, baba ve annesiyle beraber, ba ile, şimdi yani onun anlamında zamir. Ba hubiyu huşi, mutlu bir şekilde zindegi mikerdent, yaşıyorlardı. Tabi masalsı bir ifade olduğu için yaşıyorlarmış şeklinde de kullanılabilir. Ben burada metindeki şeklinde aldım. Zindegi kerden yaşamak, şimdiki zamanın hikayesi. Çent ruzi piş, birkaç gün önce Maman Sincabe, yani anne sincap, tabi sincabe derken sevimlilik katıyor sincabe diyerek, sonuna küçültme ekini koyarak. Yek niniyi kuçulu, küçük bir e, bebek, kuçulu küçük, nini de bebek, ve dünya averde bud, dünyaya getirmiş idi. Ve dünya averden dünyaya getirmek, doğurmak. Ve hala e, ve artık Sincabi kuçulu, e, küçük sincap, yek beraderi rize mize, yani mini mini, minicik, rize mize, mini mini, minicik, mini mini bir erkek kardeşe dair sahip oldu. Yani sahip olmuştu cümlenin akışına göre. Sincabi kuçulu, küçük sincap, ezin ittifak, bu olaydan, bu hadiseden, ittifak, olay, hadise, heşhi, hayli huşhal bud, çok mutluydu, çok sevinçliydi. Bu hadiseye çok sevindi. Mihast istiyordu ki, Beradereş ra erkek kardeşini begel konet kucaklaya, yani mihast begel konet kucaklamak istiyordu. Burada geniş zaman istek kipleri bu gibi durumlarda yardım, yani yan cümleciğin e, fiili olduğu durumlarda geniş zaman istek kipinde gelen bir fiil mastar olarak tercüme edilir. Ve ba'u ve onunla bazi konet oyun oynaya, yani oynamak istiyordu. Yani mihast hem begel konedin hem de bazi konedin e, yükleme aynı zamanda. Yani bu iki cümlenin de e, nesnesi durumunda olan, dolaylı tümleci durumunda olan ne istiyordu sorusuna nesnesi diyelim buna. E, nesnesinin iki ayrı e, cümleciğinin fiiller olarak gelmişler ama mihas fiilinin nesnesi durumundalar ki maman sincabe goft. Fakat buradaki ya fakat demiş olduk. Ee, anne sinc, sevimli anne sincap goft. Şöyle dedi. Nemi tevani in karra koni. Yani muktedir olamazsın. Bu işi yapasın. Yani bunu yapamazsın. İn karra nemi tevani be koni. Burada nemi tevani yani kerden ile beraber, koni ile beraber düşünülmesi lazım. Yeterlilik kipine sokan bir fiil, yardımcı fiil burada tevanisten. Bayet, bayet de yine yardımcı fiil. Burada hem sabrı kerdeni, evet sabır kerdeni gereklilik kipine soktu. Beklemen gerek, beklemelisin. Bayet sabır koni, beklemelisin. Ta ne olana kadar? Nini, bebek, bozor konet. Yani bebeği büyütünceye kadar beklemelisin. Ta burada e kadar. Sincabi kuçulu, küçük sincap, dust daşt, e, seviyordu, severdi. Ba maman, anne ile yani annesiyle, bazı konet, oyun oynaya. Yani burada yine dust daşten fiil ile beraber düşünmemiz lazım. Dust daşt, bazı konet. Yani oynamayı seviyordu. Ama fakat maman, anne, diğer artık vakti in karra ne daşt. Yani bunun buna zamanı yoktu annenin. Buna zamanı yoktu. Vakti in karra. Yani bu iş için zamana sahip değildi. Buna zamanı yoktu. Bunu yapmaya zamanı yoktu. Çun, çünkü nini bebek hemişe daima beğeli maman bud. Annenin kucağındaydı. Yani annenin kucağında olduğu için diye de e, bunu bağlayabiliriz. Ya da çünkü deyip devam edebiliriz.
Sincabi kuçulu, e, küçük sincap be otağeş odasına reft gitti. Buradaki şin onun anlamında. Ve ba esbab bazihayeş ve oyuncaklarıyla, esbab bazi oyuncak. Ha ile çoğul yapıldı. Y kaynaştırma, fetha ile şine bağlandı. Şin de burada bir bitişik zamir. Ba da haleki. Bazı iket oynadı. Oyuncaklarla oynadı. Ama fakat henüz yek saat neşöde bud ki. Yani daha bir saat geçmeden ez tenhai yalnızlıktan havsele eş sabrı serreft. Tükendi. Sabrı bitti. Tahammülü kalmadı ya da canı sıkıldı. Derhemin mevki tam bu sırada Baba Sincabe, yani sevimli Baba Sincap, es-seri kar, işten, tabi burada bakın iş kelimesi ser ile kullanıldı. Es-seri kar. İş başından yani ama tabi bunu işten diyelim. Bergeşt, döndü. Sincabi kuçulu, küçük sincap, devid koştu, deviden mastarı. Ve hodeşra ve kendini derbeğeli baba, babanın kucağına endaht, attı. Tabi et endahteni de burada tabi der ile kullanmış oldu. Dust istiyordu. Neyi istiyordu? Baba, ba'u onunla bazi konet. Yani babası onunla oynamak, oynamak istiyordu. Yani oynamayı seviyordu. Dust istiyordu ya da seviyordu. Ama fakat baba hasta bud. Fakat baba yorgundu. Yani babası yorgun idi ve havsele ne daşt? Ve tahammülü yoktu. Sabrı tükenmişti. Yorgundu yani. Ama vakti nişest oturduğunda seri yani hızlı bir şekilde hemencecik Ninira bebeği beğel kert kucağına aldı, kucakladı ve bahende ve e, gülerek bir gülüşle Ura onu busid öptü. Sincabi kuçulu küçük sincap in sahnera bu sahneyi, bu manzarayı did, gördü. Diden.
Yani görünce tabii. Sincabi kuçulu ki, ki burada zaman bildiren bir bağlaç durumunda. Sincabi kuçulu ki in sahne radid. Yani bu sahneyi görünce ya da bu sahneyi gören e, küçük sincap, yani hem sıfat yapabiliriz hem de zaman bildiren bir bağlaç olarak değerlendirebiliriz. Burada gören diye yani sıfat yaptım. Hayli narahat şod. Çok e, üzüldü, çok rahatsız oldu. Ba hodeş kendi kendisine goft şöyle söyledi. Maman ve baba, yani annem ve babam, diğer artık menra beni dust nedarend sevmiyorlar. Ve hemeş ve her şey, yani yaptıkları her şey ne yapılıyorsa heme eş yani. Behatırı nini e, bebek için, burada behatırı için anlamında est, bebek içindir. Yani her ne yapıyorsa bebeğe yapılıyor. Reft tuyi otak, odasına gitti. Tuyi deda gibi, yani içine anlamında. Deda burada odasında gitti demek yerine odasına gitti demek daha uygun. Ve ruyi taht ve yatağın üzerine habid uzandı. Burada tabi habidin esas anlamı uyumak ama bağlamına göre burası e, uzanmak. Petura battaniyeyi ruyi sereş başının üzerine keşit çekti ve şuru kert başladı. Neye başladı? Ve geriye kerden. Ağlamaya başladı. Yani bakın yine şuru kert burada B ile kullanıldı. Geriye kerden de ağlamak anlamında bir bileşik mastar. Ba'dez müddeti bir süre sonra maman anne sincabi kuçulura, kuçulura küçük e, sincabı sedazet çağırdı. Yani küçük sincaba seslendi. Sedazeden seslenmek ya da çağırmak. Ve goft ve şöyle dedi. Azizem e, biya e, canım gel ya da gel canım. Gaza yemek amade est hazır e, dedi. Tabii ya bu cümlenin tamamını bu gofta e, nesne yapacağız.
Ama fakat cevabi neşenid. Fakat bir cevap duymadı ya da duyamadı. Baba, baba, Sincabi kuçulura, küçük sincaba sedazet seslendi. Ama baz hem yine de cevabi neşenid. Yani o da e, bir ses duyamadı, bir yanıt duyamadı. Maman ve baba, e, annesi ve babası e, her du, her ikisi birden be otaqi sincabi kuçulu, küçük sincabın odasına reftend, gittiler ve dident ki ve gördüler ki, neyi gördüler? Sincabi kuçulu, küçük sincap, derhali geriye kerden est. Yani ağlamaktadır. Ağlama durumundadır, ağlama halindedir. Yani ağlıyor. Yani küçük sincapın ağlamakta olduğunu dident, gördüler. Maman goft, anne şöyle söyledi. Azizekem, e, canım benim, sincabekem, küçük sincapım dedi. Goft'a bağlıyoruz. Tabi aziz, azizem derken canım, burada kef küçültme ve sevgi bildiriyor. Burada da sincabekem'deki kef de öyle. Yani benim azizim, benim sincabım derken yani benim canım, benim küçük sincabım, yani sevgi ve küçültme iki anlamı katıyor. Sincab-ı kuçulu, küçük sincap, sereşra başını eziri petu battaniyenin altından birun aver dışarı çıkardı ve goft ve şöyle dedi. Şuma siz aslen asla hiç kesinlikle menra beni dust nedarid sevmiyorsunuz. Yani beni hiç sevmiyorsunuz. Fakat sadece ninira bebeği dust darid seviyorsunuz. Tabi yine bunu da dediye bağlayacağız. Maman ve baba, e, annesi ve babası desthayi sincabi kuçulura yani küçük sincapın ellerini giriftend tuttular. Bulendeş kerdend e, kaldırdılar ve hisabi ve iyice Ta beşdadent. Tabdaden yani evirip çevirmek. Şimdi onu anlamında. Onu iyice evirip yani sağa sola böyle hani biraz hareketlendirmek, neşelendirmek için böyle evirip çevirdiler. Sincabi kuçulu, küçük sincap, Bülent Bülent mihandid. Yani uzun uzun gülüyordu. Handiden gülmek. Yek defe birdenbire sedayı giryeyi nini, bebeğin e, ağlama sesi bülent şod, yükseldi. Bülent şoden. Ama fakat maman ve baba, yani annesi ve babası, anne ve baba ya da anne ve babası henüz e, hala daştent, e, daştent bu mazi melmus yapımında kullanılan bir yardımcı fiil. O sincabi kuçulu, küçük sincap ile bazi mikerden e, oynuyorlardı, oynamaktaydılar. Oyun oynuyorlardı. Tabi daştenle beraber bu. Daşten, bazi mikerden oynamaktaydılar ya da oyun oynuyorlardı. Sincabi kuçulu, küçük sincap, dileş, küçük sincapın gönlü, içi, berayı nini, yani bebek için suht, sızladı. Yani küçük sincapın bebek için içi sızladı. Yani yüreği sızladı. Evet, orada bir tane ne fazla, onu silelim. Ve goft, ve şöyle dedi. Meğer yoksa sedayı giryeyi ninira, yani bebeğin ağlama sesini ne mi işinevid, duymuyor musunuz? Biyayit, geliniz, bahem, beraber, birlikte, uğra, onu, aram konim, sakinleştirelim. Aram kerden, sakinleştirmek. Hala bütün bunlardan sonra, hala şimdi anlamına geldiği gibi, bütün bunlardan sonra anlamına da geliyor. Burada bu anlamını kullandım. Hala bütün bunlardan sonra, bütün bu olup bitenlerden ardından Maman ve Baba ve Sincabi Kuçulu, yani annesi, babası ve küçük sincap, anne, baba ve küçük sincap, Setai, yani bu üçlü, üçü birden, Bahem, Setai Bahem, yani bu üç kişi hep beraber, Reftent gittiler. Ta ne için? Diye için anlamında bu da.
Nini Sincabera, yani sevimli küçük bebeği, Nini Sincabe, sevimli bebek sincabı, aram konent, sakinleştirmek için gittiler, sakinleştirmeye gittiler. Yani reftend, şurada reftend, aram konent beraber düşünmemiz lazım. Reftend ta aram konent. Gittiler ki sakinleştireler. Yani sakinleştirmeye gittiler. Kimi? Nini sincabera. Yani sevimli bebek sincabı. Evet, bu da şu tarihte şu gördüğünüz adresten almış olduğumuz bir hikayeydi. Evet değerli arkadaşlar, Sincabi Kuçulu ve Nini, yani Küçük Sincap ve Bebek başlıklı çocuk hikayesini burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Ve ümmidi didar, Hoda nigehdar.